Ne yapıyorsunuz?
Oyun oynuyoruz.
Aferin size.
<laughs> Ah. Anne, karnım çok acıktı.
Oo, yemek var anneciğim dolapta.
Ama anne, ben pizza istiyorum.
Pizza mı?
Evet.
Of Hamza.
Bana ne, bana ne? Pizza istiyorum ben.
Pizza mı istiyorsun sen? Tamam. <laughs> Vereyim mi vermeyeyim mi? Karar ver.
Ver.
<laughs> Tamam.
Ver çabuk, yoksa seni yerim.
Oo, tamam, hemen arıyorum.
Anne, karnım gurulduyor. Nerede kaldı bu pizza?
Anneciğim gelmek üzeredir. Sabret birazcık. Hamza? Ne bu?
<laughs>
<laughs> Pizzalar geldi galiba. Hadi kapıyı açalım.
Bu da.
Buyurun efendim.
Karnım çok aç. Şunu çıkartıp hemen aç.
Hamza açma anneciğim. Hamzacığım, ellerini yıkamayı unuttun. Koş. Koş bebeğim, koş koş. Arkadaşlar, ben şimdi bunun içindeki pizzayı aldım. Diğer pizzanın yanına koydum.
Faremiş bir fare.
Hamza'ya bir şaka yapacağım. Çok merak ediyorum tepkisini. Geldin mi anneciğim?
Evet.
Hadi afiyet olsun. Ne oldu Hamza? Bu ne? Hare miydi? Aa! Aa!
Hare.
<laughs> Dur dur dur, sakin ol, arkana bak, arkanda pizzan. Biz sana şaka yaptık.
Johnny Johnny. Ne ödüm koptu gerçek pizzam gitti diye.
<laughs> Anneciğim sana sadece şaka yapmak istedi.
Herkese afiyet olsun.
Afiyet olsun annem. Oh.